Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Fal Yorumcusu Burçlar kanalımızda Kova Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili kovalar, alın niyetlerinizi. Bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Evet. Şimdi bak, görüyor musun hanenin içini? Resmen böyle coşmuş, coşturmuşsun. Evet, güzel zamanlardan geçeceksin ama şuradan şöyle hanene doğru uzanmış bir kafa var. Bak şimdi arkandan dönen bazı, bak şurada mesela 3 kişi oturmuşlar, senin dedikodunu yapıyorlar. Şimdi böyle arkandan dönen büyük yalanlar, dedikodular, işte böyle seni yanıltmaya, şimdi bu aralar yanılmaya çok müsait olabilirsin. Seni yanıltacak insanlarla iç içe olabilirsin. Yani diyor ki sana negatif insanların etkisinde olacaksın resmen. Arkanı kolla, arkanı kollaman gereken bir zamandasın. Hane içi biraz yoğun ve kalabalık gibi görünüyor. Şimdi böyle arkandan kuyunu kazanlar olabilirler. Gerçekten kötülüğünü isteyen insanlar var. Bunlara ne denir bunlara? Şimdi senin bunlara inat, daha iyi olman, işte sağlığına, kendine daha özen göstermen. Çünkü neydi? Meyve veren ağaç taşlanırdı, değil mi? Şimdi seni taşlamaya çalışıyorlar. Arkandan dedikodunu yapıyorlar. Kuyunu kazıyorlar. Demek ki sen ne yapıyorsan onu yapmaya devam et ki. Şimdi böyle arkandan kuyunu kazıyorlar ya, demek ki seni çekemiyorlar. İyi bir şeyler yapıyorsun ki çekemiyorlar. Evet. Daha özgüvenli olacağın, aşk ve çocuklarla ilgili konularda birazcık kafa karışıklıkların olabilir. Bu aralar böyle kendini biraz isteksiz, işte halsiz hissedebilirsin. Ama böyle sana söylenen bir takım yalanlar varsa bak bunların hepsi ortaya çıkmaya başlıyor. Evet, yalanlar ortaya çıkacak. Şimdi böyle bu aralar hayatındaki insanla alakalı ya da eşinle alakalı biraz böyle kendini, biraz da acaba biz birbirimizden soğuduk mu? İşte acaba böyle hani birazcık tutku eksikliği var gibi hissediyor olabilirsin. Ya da onun hayatında başka biri mi var? Bana niye bu kadar soğuk davranıyor? Aranızda ne olduğunu anlayamaz, bilemez bir halde hissedebilirsin kendini. Ama böyle hem ruhen hem bedenen iyileşeceğin çok güzel bir zamana giriyorsun. Çok uzaklardan gelen çok büyük bir haberin var senin. Seni destekleyen insanlar olacak etrafında. Uzun zamandır aradığın gibi bir iş bulabilirsin mesela. Hobilerin varsa bunlardan para kazanabilirsin. İşte hayatını düzenleme konularında çok şanslı olacaksın. Ne zamandır böyle ilgilenmen gereken bir sağlık problemin varsa, belki uzun zamandır bir operasyon geçirmen gerekiyor ve sürekli erteliyorsun, sürekli korktuğun için, ya da böyle bir doktora gitmen lazım, kendinde bir şey hissediyorsun ama belki de korktuğun için gitmiyorsun falan. Evet, bununla ilgileneceğin bir zamandasın. Yani önümüzdeki günlerde kendine daha özgüvenli, kendine daha çok değer vereceğin, Kendini böyle kendi hayatını düzenleme kararı alacaksın. Yani hayatınla ilgili ya da böyle yemenle içmenle ilgili, yaşamınla ilgili daha güzel kararlar alacağın bir döneme giriyorsun. Şimdi günlük yaşamını da düzenleme konusunda çok güzelleşmeler olacak. Ne bileyim belki böyle evini, dolabını yenileyebilirsin. Evini, dolabını düzenleyebilirsin. Hani evinde böyle bir temizliğe, bir arınmaya gireceksin ve kendinde de bu arınmayı yapacaksın. Evet. Değişik insanlarla tanışacaksın ve gerçekten bu insanlar iyi insanlar olacak. Yani hayatına iyi insanlar girecek. Çok istediğin bir şey varsa bunlar gerçek olmaya başlayacak. Böyle şimdi böyle hayatınla ilgili yeni kararlar alabilirsin. Aldığın yeni kararlara adapte olmaya da çalışıyor olabilirsin. Çünkü böyle kendinle alakalı gerçekten böyle kararlar almak isteyeceksin. Yani yeni bir dönem başlıyor senin için. Öncesi ve sonrası diyebileceğimiz bir döneme giriyorsun. Yani yeni olaylar, yeni başlangıçlar, ne bileyim belki iş başlangıçları, belki aşkla ilgili yeni başlangıçlar. Sosyal ilişkilerde daha duygusal hissedeceksin kendini. Evet, yani olaylardan fazla duygusal etkilenebilirsin ya da böyle daha empatik olabilirsin. Evet, hayatınla ilgili çok tepkisel ve çok tepkisel olabilirsin yani. İşte dediğim gibi olayları çok içselleştirebilirsin. Hani böyle birisi bir şey söylese hemen böyle ters cevaplar verebilirsin ona, o kişiye, karşındakine. Ailenle ilgili evet bir sorgulama dönemindesin. Kendi içinde resmen bir savaş veriyor olabilirsin. Bu da nasıl olabilir? Ailenin sana yapmadıklarını, yani böyle işte baba olabilir, anne olabilir, işte sana hani belki sana gerçekten çok fazla sevgi göstermediklerini düşünüyor olabilirsin. Ya da ailendeki diğer insanlara yeteri kadar sevgi gösterdiklerini ama sana göstermediklerini düşünüyor olabilirsin. Bununla ilgili kafanda bazı sorgulamaların olabilir. Kafanda böyle yaratmak istediğin bir iş, bir kariyer varsa bunun için de böyle güçleneceğin, kuvvetleneceğin bir zamandasın. Evet. Resmen önümüzdeki günlerde sezgilerin tavan yapabilir yani. Rüyalarına falan çok iyi odaklan. Çünkü gerçekten sezgilerin çok güçleniyor. Önümüzdeki günlerde böyle ne hissediyorsan onu yaşayabilirsin. Hani böyle biriyle konuşurken şöyle şöyle diyebilirsin. Yani diyeceksin ki mesela şimdi dondurma olsa da yesek diyeceksin. Hop önüne dondurma gelecek gibi. Yani böyle gerçekten sezgilerin çok kuvvetleniyor. Cumartesiden itibaren sözlerine falan dikkat et. Çünkü sözlerin karşına gelebilir. Hani bir dönem diyorduk ya, söylediğin şeyler kaderin olabilir. İşte sen şu anda öyle bir dönemdesin. Gerçekten ağzından çıkana ve düşüncelerine dikkat et. Söylediğin şeyler kaderin olabilir. Evet.
Tabağımızdaysa yakın zamanda sıkıntılarımız geçiyor gidiyor. Evet, böyle iki kişi karşılıklı bir konuşma yapıyorlar. Bak şurada bir durum var. O durumla ilgili konuşuyorlar. Şurada kocaman bir hindi çıkmış. Çok güzel bir iş fırsatı. Birçok insanın yüklerini sırtında taşıdığını, hani böyle çok çalışkan bir karınca gibisin. Birçok insanın yükünü sırtında taşımışsın ama şu anda artık yoruldun. Ve hala şu anda sana kendini sırtında taşıtmak isteyen insanlar var. Dikkatli ol. Etrafta laflar, sözler var biraz ama önemseme, umursama lafları, sözleri. Hanene güzel bir ay doğmaya başlıyor. Yani bu ay, hani böyle bir yeni ay var ya, hayatında yeni başlangıçlar yapacağın aslında güzel bir döneme giriyorsun. Çok güzel iş fırsatı yakalayacaksın. Çok güzel bir iş teklifi alabilirsin. Hani böyle bazı kişilerle ya da bazı durumlarla biraz inatlaşma olayların olabilir. Hani çok inatçı bir insan değilsin belki de ama bu aralar biraz hayata karşı ya da insanlara karşı böyle bir tık inatlaşabilirsin. Biraz inatlaşacağın bir dönemde olabilirsin. Sırtında bir sürü yükler var. Çok kısmetlerin var. Kısmetlerin peş peşe gelecek. Hanenin içine kocaman kısmetler, balıklar girmiş. Hadi bakalım. Büyük uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Maddi konularda bir rahatlamaların olmaya başlıyor. Kaplumbağa çıkmış, bir ev alma, ev değiştirme gibi bir durumun olabilir önümüzdeki günlerde. Hadi bakalım kart çekelim. Bakalım kartlar bizim için ne söyleyecek. Sanki bizim kartlarımız şey gibi oldu arkadaşlar. Fallarımızın sağlaması gibi oldu. Haydi bakalım. Şu an bir kaos döneminden geçiyorsun ama şimdi geçmişte bir kaos döneminden çıktın. Şu anda bir yenilenme dönemindesin. Dediğim gibi ilahi sistem tarafından gerçekten korunuyorsun. Bir yenilenme dönemine girmişsin. Yeni başlangıçlar yapacaksın hayatınla ilgili. Çok sabırlısın. Evet ama her konuda sabırlısın. Önemli ayrıntılı hayatınla ilgili ya da yaptığın işlerle güçlerle ilgili diyor ki önemli ayrıntılara ve detaylara dikkat et. Gizli düşmanların olabilir etrafında. Bunlara dikkat et. İlişki ve ortaklıklarda yavaş yavaş dengeye gelmeye başlıyorsun. Şöyle ki askıda kalan bir takım mevzular olabilir hayatında. Bunlarla ilgili bunları masaya yatırarak konuşarak bunlarla ilgili çözümler bulacağın bir zamana girmişsin. Şansın, talihin gerçekten güzel bir şekilde açılıyor. Hanenin içinde bir takım huzursuzluklar var gibi görünüyor ama biraz da kararsızlıkların var. Ama böyle evet çok fedakarsın. Yani hayatının her döneminde gerçekten çok fedakar bir insan olmuşsun. Şu an hala fedakarlıkların var. Ve hanende seninle böyle hiç hoş olmayan, güzel konuşmalar yapmayan birisi var. Dediğim gibi sezgilerine ve rüyalarına odaklan. Çünkü gerçekten sezgilerin seni çok doğru yerlere götürecek. İşte hayatında seninle güzel konuşmayan insana karşı çok hırslanmışsın.
Ve bir farklılık arayışına giriyorsun önümüzdeki günlerde. Yani işle ilgili olabilir, hayatınla ilgili olabilir ama sıkı çalışmalar var sana. Çok gerçekten çok çalışacağın bir dönemdesin. Kuşku ve şüphelerin var. Hislerine güven. Hislerin seni doğru yola getirecek. Bu ara biraz duygusal gelgitlerimiz var. Ama böyle yönetme, yönlendirme çıkmış. Birileri seni yönlendirmek istiyor olabilir. Biraz sorumlulukların artmış. Şimdi sen böyle iş konularıyla ilgili biraz sorumlulukların artmış olabilir senin bugünlerde. Ama sen çok güzel bir güçlenme dönemine giriyorsun. Evet, her konuda güçleneceğin güzel bir dönemin içine giriyorsun. Evet canlarım benim. Sevgili kovalar, bugünlükte, bu haftalıkta, bugünlükte benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.